Önderlerimizi Rab edinmiyoruz, ilah edinmiyoruz ki nereden çıktı şimdi bu? Ayette ne diyordu? Onlar hahamlarını ve rahiplerini Rablar edindiler, ilahlar edindiler. Hatta Meryem oğlu Mesih'i de Rablar edindiler. Allah onların koşmuş olduğu şirkten uzaktır. Aslında gerçekten İsa peygamber ve Rasuller, Nebiler insanları bir olan Allah'a ibadet etmeye davet ediyorlardı. Adi bin Hatem adında genç bir delikanlı geldi peygamberimize, dedi ki ya Resulallah, nereden çıktı bu? Biz hani hahamları, rahipleri Rab edinmiyoruz. Dikkat buyurun. Burası tam can alıcı bir nokta. Ey Adi bin Hatem, siz o önderlerinizin haram dediğine haram diyor musunuz? Evet. Helal dediğine helal diyor musunuz? Evet. Böyle demiş olmanızla beraber onları Rab edinmiş oluyorsunuz. Ya Muhammed dedi, ne yapmamız gerekir? Allah'ın helal dediğine helal, Allah'ın haram dediğine haram derseniz o zaman Allah'ı ilah edinmiş olursunuz. Allah'ı Rab edinmiş olursunuz dedi. Adi bin Hatem anladı. 20 küsur yaşlarında genç bir Hristiyan delikanlı anladı. Ya Resulallah, ben bilmiyordum ve şimdi anladım dedi. Ve ondan sonra Müslüman oldu, kelime-i şehadet getirdi. Bu kelime-i şehadetten sonra değerli kardeşlerim, bu kelime-i şehadetten sonra Adi bin Hatem İslam saflarına katıldı ve ömrü bitinceye kadar, son nefesini verinceye kadar Allah'ın dini İslam'a hizmet etti. Peygamberimizin safında yerini aldı. Değerli kardeşlerim, Sübhaneke duamızın hem Arapçasını hem de mealini kısaca arz edeyim inşallah. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve lâ ilahe gayruk. Okunuşu böyle. Tabi içimizde Arapçayı bilmeyen, elif ba harflerini bilmeyen, Kur'an harflerini bilmeyen kardeşlerimiz var. Allah razı olsun, camideki hocalarımız, kardeşlerimiz öğretiyorlar. İnşallah bütün imamlar olarak bizler sizlerin hizmetinizdeyiz. Gelin camilerimize Allah rızası için Kur'an öğrenin kardeşlerim. Ben size burada ne kadar okursam okuyayım, ancak bunu bilenler anlar, bilmeyen kardeşlerim sadece ses olarak beynine yerleştirmeye çalışır. Allah ölmeden önce her birimize Kur'an-ı Kerim'i okumasını öğrenmeyi, öğrendiğimizde hayatımızda yaşamayı, tatbik etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Sübhaneke duasının mealini son olarak ifade edeyim. Allah'ım sen bütün noksanlıklardan uzaksın. Sadece hamd etmek sana aittir, sana mahsustur. Senin ismin ne kadar mübarektir, sen ne kadar bereketli, mübareksin ya Rabbi. Senin ismin ne kadar yücedir ya Rabbi. Senden başka tapılmaya, ibadet edilmeye layık olan yoktur. Bir olan ilah sadece sensin ya Rabbi demiş oluyoruz. Her namaza durduğumuzda tekbiri, iftitah tekbirini aldıktan sonra namaza dururken bu duayı okuyarak namaza başlamış oluyoruz. Kardeşlerim, bu hafta ilk dersi Allah rızası için yapmış olduk. Yarın Allah nasip ederse ilmihal derslerini Murat Ünsal hocamız yapacak. İnşallah çarşamba günü öğle namazından önce Alaaddin Karakuş hocamız hadis derslerini yapacak. Kardeşlerimizle beraber Allah rızası için sizlere bir iki söz söylemeye inşallah gayret edeceğiz. Gerçekten sizi takdir ediyor, sizi tebrik ediyorum. Namaz saatinden önce toplanıyor. Allah rızası için safta yerlerini alıyorsunuz. Bu takdire şayandır. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim günahlarımızı affeylesin. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eylesin. Allah cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Hepinize teşekkür ediyor. Saygı ve muhabbetlerimi arz ediyor. Allah her birimizden hoşnut ve razı olsun diyorum. Ve ahir davana ve enil hamdülillahi rabbil.